Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Minecraft'la birlikte beraberiz. Bugün yeniden bir server açtık. Yani açtım. Bu arada get modu açayım. Böyle araştırmaya çıktım acaba ne var ne yok diye. Gargaların evini bulmaya çalıştım. Ama yoktular. Aradık aradık. <clears throat> Şöyle gidelim biraz da istiyorsanız arkadaşlar. <gasps> Bu ne? Oha! Arkadaşlar bu ne? Oha, bunu ben biliyordum. Arkadaşım bulmuştu da. Ha, chest burada. Aa, oy, mükemmel oldu bunlar bizim için de. Ya nasıl çıktı bu? Oha. Neyse. Şunları da alalım. Hadi gidelim. Ay dur, alamadık. Şunları alalım. Başka güzel bir şey yoksa gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Başka ne bulabiliriz ki? İstiyorsanız kazma da alalım game mode'dan. Kazma ne olur ne olmaz diye bir kazmamız da olsun bizim. Neyse arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz bu koronavirüs yüzünden? Birazcık hasarlı koronavirüs. O ne ya? Ha, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada az az videolar gelecek maalesef. Biraz okul işte var da. Bu arada başka içerik bulamıyorum değil. İçerik buluyorum. Kanalım aslında istesem Transformers çekerim. Telif yesem de Transformers çekerim ama sevmiyorum. O yüzden mesela diyelim ki giderim Selena çekerim. Ama sevmiyorum. İnsanlarda öyle bir problem var. Bu arada burada bayağı kömür varmış da birazcık weather clear yapmamız gerekiyor muhtemelen. Başka neler olabilir? Böyle modlu değil bu arada, modlu kurmadım. İsteyen varsa modlu da oynarız, kurarız, sıkıntı yok. Bu arada yorumlara yazın, Roblox çekeyim mi? Roblox da çekebilirim. Bakın iyi bakın. Bir öldürelim kendimizi arkadaşlar. Bakalım kill. Hop, bam. Öldük. Oha, nerede doğdum yahu? He, burada mı doğdum? Burası değil miydi bizim yer? Abi neyse. Ne yapalım?
Birazcık av yapalım istiyorsanız. Hiçbir şey yok ya. Orada gemiyi bulduk da. Ama o gemi normal herkesin modunda var. Ama herkes bulamıyor işte, o sıkıntı arkadaşlar. Aa, o ne? Love. Neyse dur, aşağı katta ne var? Demir. Ay keşke şimdi 2 saat maalesef survival'a geçemem. Ay bu ne? Oha, what? Bu şey değil mi? End geçidi, evet. Neyse. Oha bu ne? What? Bu ne abi? Oha, böyle bir şey mi var? Oha abi, oyunlarda böyle bir şey... Ne yazıyor orada? Merhaba. Buraya kazınız yazıyor. O what? Burası ev değil, şey sanki. Durun arkadaşlar, bir Get Mode Survival'a geçelim de. Burayı kaz kaz bitmez abi. Oy gençler, zengin olduk. Zengin zengin zengin. Zengin zengin zengin. Kaz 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 kaz. Abi oha, zengin olduk. Kaz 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 kaz. Biz bunları eritiriz. Oha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Montla eklemedim de. Oha. Yuh. Arkadaşlar bakar mısınız buna? What? Dur, şunları da kıralım biraz. Zümrüt de bulduk abi. Oha. Arkadaşlar. Bu ne? Kaz kaz bitmez bir de bunlar. Bu arada modlu da isterseniz modlu da gireriz bazen de, mükemmel bir şey bu abi. Kaz kaz bitmiyor. Bunda kazınca bir şey çıkmıyordur herhalde. Oha, zengin olduk. Bravo. What? Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız eğer böyle bir şeyleri bulurum ben yine. Oha abi şuna bak. What? Kazıyorsun kazıyorsun bitmiyor arkadaşlar. Bu arada video kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Time set'ler çekelim.
Bir saniye, burası ne? Bu ne ya? Ha, tavşanmış. Bu ne? Neyse abi dur. Abi dur ya, get modu açalım bir. What? Oha, buranın altında ev de varmış. Abi bu şey değil mi? Buraya şey lazım. Şalter lazım buraya. Oha, sese bak. Ay bu değil ya. Ha, buradaymış. Abi bir saniye dur. Şöyle mi? Oy. Mükemmel bir şey. Abi bunu kim yaptı? Keşke bu modlu olsa, herkes alır. Bu ne? Oha abi, burada biri kalmış muhtemelen. Ya da kalmamış. Bu ne? Blok. Gereksiz eşyalar. Bunda bir şey yok. Mağara. Oy. Yiyecek. Arkadaşlar zümrütler mümrütler ne iş abi? Mükemmel bir şey. Bu arada abi ne kadar Wither Clear çekeceğiz yani. Yo. <clears throat> Yani gerçekten bir saniye, yanlışlıkla vurdum. <laughs> Çok mükemmel bir şey abi. Arkadaşlar bu arada size bir şey yapacağım. Obsidian. Obsidian. Çakmak da lazım. Muhtemelen aranızdan çoğunuz ne yapacağımı biliyordur. Hop, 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 hop. Bunu biliyor muydunuz? Ay üstten de değil mi? Üstten ya. Abi yan. Yanmıyor. Çok ilginç. Çok ilginç. Yakıyoruz. Bu niye olmuyor? Bu niye olmadı? Ay yangın çıkıyor ya. Dur. Şöyle atalım. Bir saniye, bir kat daha büyüsün bu.
Abi geçit yapamıyorum. Şuna bakar mısın? Dur. Bu arada hani size şey diyorlardı ya, işte cennete geçiş kapısı mapısı, bakın arkadaşlar geçiyoruz falan diyorlar ya. Onları modla yüklüyorlar arkadaşlar. Modla, mod. O yüzden inanmayın onlara sakın diyeyim ha. Tabii ki inananlar olabilir onların. Neyse. Bu arada biraz daha keşife çıkalım. Hani? Ha. Zümrütler bulduk. Altınlar bulduk. Altınlar bulduk. O ne ya? Ha. Bu arada kaç dakika olmuş videomuz? 10 dakika olmuş. Maalesef birazcık az olmuş olabilir. Bu arada daha çok videolar için like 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 istiyoruz. Like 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 like. Neyse. Mağara mıydı o ya? Evet, doğru görmüşüm de mağaranın sonu mu var başı mı buraya abi? Abi görünmüyor mağara. Çık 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 çık. Bu arada arkadaşlar ekiple videolar istiyorsanız ne? Like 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 like. Neyse. Kıralım şunları, ava çıkalım ayol. Ya ne kadar bir Wither Clear eksikse yaprak da eksiktir. Bu arada size bir hile göstereceğim. Bunu what? What? What abi? What? Köy bulduk. Köye bak. Arkadaşlar. Köy bulduk ayol. Yat mı? Arkadaşlar köy bulduk. Oy. Bu neymiş ya? Hı, köy bulduk. Burada kim yaşıyor? Kimse yaşamıyor. Burası neresi abi? Baya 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 bir şeyler bulduk. Burası kimin evi? Senin değilmiş. Bura.
Senin değilmiş. Arkadaşlar köy bulduk, köy. Oha abi, burada da köy var. Dur. Ay bu ne çocuklar. Ay çocuklar. Neyse. Burada da birinin evi var. Oy oy, chest'teki orman meyvelerini al. Al, zümrüt de varmış. Bunlar gerekli zaten, at gitsin. Başka köy var mı? Yok sanırım. Yokmuş arkadaşlar. Ben bir burada spawn point çekeyim. Spawn point. Bu ne abi? Bir şey akıyor orada hala. <laughs> Neyse. Dur, bunu çaldırtırsak ne olur? Hani ses çıkaran yok abi. Ha deyin anca ha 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 ha. Neyse. He bu. <laughs> Aha, suya attım. Abi başka yok değil mi? Bu var. Yokmuş arkadaşlar. Bu ne? Bir şey değilmiş. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like'lar. Bye.